Herkese merhabalar. Hasretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarma yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle bir demet maydanoz, 2 tane yeşil biber, bir soğan, bir domatesim var. 3-4 diş sarımsağım var. Şöyle biraz tavuk eti de çıkarttım. Yapraklarımı da şöyle göstereyim sizlere. Yapraklarımı da böyle kestim. Sıcak su koydum üstüne. Kaynatmadım. Daha yazın yaptığım kurutmalıklarım var. Onları da tencereye koydum. Onları da biraz kaynatacağım. Şimdi malzemelerimi doğrayacağım. Malzemelerimi doğradım. Pirincimi de yıkadım. 2,5 su bardağı pirinç koydum. Şöyle kurutmalıklarım da kaynadı. Şimdi malzemelerini koyacağım. Yarım yemek kaşığı tuz koyacağım. Ben göz kararı koyacağım. Yani herhangi bir ölçü kullanmayacağım. Bir tatlı kaşığı çıkartayım. Bir tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı da karabiber koyacağım. Yarım tatlı kaşığı nane. Şöyle sıvı yağımı da koyayım. Karıştırdıktan sonra yağına bakacağım. Eğer azsa biraz daha koyacağım. Bir yemek kaşığı domates salçası. Şöyle biraz daha eklesem. Bir yemek kaşığı biber salçası. Biraz da limon tozu koyacağım.
Böyle yarım tatlı kaşığı olacak limon tozu. Evet, şimdi malzemeleri karıştıracağım. Malzemelerimin hepsini hazırladım. Şimdi sarmaya başlayacağım. Sarmalarımın yarısını sardım. Yapraklarım şeker pancarı yaprağı. Saplarını da tencerenin altına koydum dibi tutmasın diye. Sarmasını da size göstereyim. Şöyle çok koymayalım içini. Hem kaynamıyor hem de çok büyük oluyor. Şöyle kurutmalıklarımı da doldurayım. Şöyle kurutmalıklarımı da doldurdum. Sarmalarımı sardım. Suyumu da kaynattım. Şimdi tuzunu koyacağım. Tavuk suyunu da böyle su koydum, üstüne erittim. Koyacağım. Ocağa alacağım kaynaması için. Yarım yemek kaşığı tuz koyacağım. Üstüne böyle. Tavuk suyumu da üstüne koyayım. Limonlarımı da böyle koyayım üstüne. Limonlar da yeterli. Şimdi suyumu koyacağım. Evet, bu kadar su yeterli olacaktır. Üstüne bir kabak da koyacağım. Ocağa alacağım yemeğimi.
Şöyle koyayım üstüne. Evet, yemeğimi şimdi ocağa alacağım arkadaşlar kaynaması için. Yemeğimi ocağa aldım. Kaynamasını bekleyeceğim şimdi. Sarmalarım kaynadı. Suyunu da çok güzel çekti. Siz de evde deneyebilirsiniz. Şöyle göstereyim, bir tabağa koyayım. İçi de çok güzel pişti. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.